Evet arkadaşlar, R K S'nin yeni Larose ve Larose Ultra modellerimiz geldi. Üç farklı rengiyle geldi. E, antrasit gri, mavi ve gri rengiyle geldi. Bu modeller, e, Larose modeli aslında bildiğimiz R K S R D beş, R D sekiz modelleri. Ama bunların R D beşte R D sekizde olan, e, bazı eksiklikleri gidererek gelmişler. Şimdi bu detaylara gireceğiz. Gayet güzel olmuş. E, on, öncelikle şeyden başlamak istiyorum. Renklerden. Renkleri güzel yapmışlar. Mesela şurada, e, R D sekizin antrasit gri yapmışlar. Hani tonlamalar, şuradaki çizgiler vesaire detaylar güzel olmuş. İtalyan tasarım hesabı. E, burada mavi rengi de çok, e, hoş bir rengi olmuş. Bir de normal gri rengi var. Aslında ağır durmuş, çok cırt durmamış. Üç renk kombinasyonu da gayet güzel. İlk baştaki, e, yenilik şuradan direkt, e, yirmi çarpı dört buçuk lastik kullanmışlar. Bunu, e, Aprider'ın Bonobo'da görüyorduk. O yüzden de lastik ebatı büyüdüğü için daha böyle bir heybetli durmuş. E, ve ışık aydınlatma kısmı direkt böyle büyük olarak gelmiş. Aydınlatması daha iyi. Kornası bir tık daha gür çalıyor. O da gayet güzel. Vites sistemi yine Shimano kullanmışlar ama şurada, e, bu sefer biraz daha farklı bir vites arttırma şekli kullanmışlar. Şuradan düşürüp şuradan arttırabiliyoruz. Ekran renkli ekran yerine normal gelmiş. Ekranı değiştirmişler. Bu mesela R D beş modeli, yani Larose modeli diye geçiyor. Mekanik frenle geliyor. otuz altı volt on amper bataryası var. Motorda tabii ki iki yüz elli watt otuz altı volt olarak geliyor. Mesela hemen yan tarafında e, bu da e, Larose R D beş modeli. Şu R D sekiz modeli. R D sekizlerde yine aynı şekilde hidrolik fren var üzerinde. Şurada X O't'un, e, X O't'un, e, hidrolik freni geliyor. kırk sekiz volt iki yüz elli watt motoru var. E, on iki amper bataryası var. Arka çamurluklar da bu şekilde gelmiş. Ya burada aslında şöyle metal yapmışlar çamurlukları. E, heybeti güzel. Ya, yalnız, e, şeyde yağmurlu havalarda falan kullanacaklar için çamurluklar biraz kısa. Yani aslında görüntü olarak güzel duruyor. Önde kısa, arkada kısa, böyle daha sportif duruyor ama tabii şu çamurluklar bu sefer hani ıslak zeminlerden geçince komple bütün suyu atıyor. Maalesef ki onu uzun olsaymış daha çok severmişiz. Şurada koltuğu değiştirmişler. Yani öncekilerde daha dar küçük bir koltuk gelmişti. Yine Celero'nun. Bu sefer yine aynı jel koltuk var. Biraz daha geniş yapmışlar. Koltuk olarak güzel olmuş. Ee, yine ikisinde de süspansiyon var. Evet, aynı zamanda, e, benim çok hoşuma giden şunu da yeniliği de yapmışlar. Onu da şöyle göstereyim. Bir önceki modelde ayaklık buradan kelepçeliydi ve kırılma ve oynama çok oluyordu. Buraya bir parça koymuşlar ve şuraya sağlam bir ayaklık koymuşlar. Aynı zamanda aşağı yukarıda ayarlanabiliyor. Burada ayaklık sorunu çözdükleri için ayaklık, e, sıkıntısı da gitmiş. Ayaklığı da gayet beğendik. Genel olarak, e, performansı ve hızı da aynı şekilde devam ediyor.
Daha güzelleştirmişler. Biraz daha heybetli olmuş. Biz beğendik. Yorumlarınızı sizin de bekliyoruz.